Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft yani evet, en baştan yapıyorum girişi. Siz en baştan yapmış gibi düşünün, tamam mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Troll Poyraz kanalında Minecraft oyuncaklarına bakacağız. Evet. Tam tamına 4 tane var. 4, tabii dördüncü şu an bugün geldi kargoyla. Bakın ama sürpriz yapacağım bunu. Dördüncüyü sürpriz yapacağım. Şimdi ilkimiz, yani ilk bu. Benim normal bu ne yapıyorsun? Evet, ilk oyuncağımız bu. Cookie. Cookie diyorum çünkü benim normal Minecraft şeyim var. Hardcore'um. Onda Cookie adlı bir köpeğim var. Ama yazmıyor üstünde. <laughs> Hayal isim bu. Şimdi gösteriyorum bunun özelliklerini. Bakın. Böyle dönüyor. Böyle kafası. Böyle de <laughs> dönebiliyor. Bir de tasması da çıkabiliyor. Bakın. Bu mesela normal bir kurt. Tasmasını, yalnız şurada bir boşluk var. Oraya takıyor tasmasını. Merak edenler için söyleyeyim. Böyle. Bakın böyle. Ondan sonra şurada böyle kuyruğu oynuyor. Ayaklarının hepsi oynuyor böyle. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Yüzü de böyle. Bakın yüz. Meow. Üstten bakınca böyle. Alttan bakınca böyle. Yandan bakınca böyle. Diğer yandan bakınca böyle. Arkadan bakınca böyle. Tamam böyle. <laughs> Böyle. Sonraki oyuncağımız, bak düşürme şunu. Tamam mı? Diğer oyuncağımız bu. Adını hala hatırlayamıyorum. Bu da insan gibi böyle. Bakın. Yalnız sadece böyle oynamıyor bu. Şöyle de oynayabiliyor. Hani Minecraft'ın animasyonları olur ya. Aynı onlar gibi oynayabiliyor böyle. Böyle ayakları ama maalesef aynı şunun gibi böyle dümdüz oynuyor.
Zaten neredeyse hepsinin öyle oynuyor ayakları. Kafası da dönüyor böyle. Tabii dur. Böyle dönebiliyor. Bakın böyle biri, yani böyle normal gözüküyor. Böyle normal gözüküyor. Bakın böyle. Ondan sonra böyle. Bu videoyu biraz kısa yapabilirim. Yapmayacağım tabii ki de. <laughs> Bakın. Dur. Bu böyle oynuyor. Üstten bakınca hali bu. Yandan bakınca hali bu. Böyle. Diğer yandan bakınca hali bu. Alttan bakınca hali bu. Ve önden bakınca da böyle. Tabii size ters gözüküyor. Bana bakın. Ay. Şu tarafı bende şöyle gözüküyor gerçek hayatta. Ama size ters gözüküyor. Yani şu an bu yazı bile size ters gözüküyor. Buradaki. O yüzden yani onu yapacak bir şey yok. Şimdi hangisine geçelim? Yani bunun bakın bir de burada kulağı var. Bir tane. Tamam, diğer oyuncağımıza geçelim. Şimdi bir renk söyleyeceğim, direkt anlayacaksınız. Yeşil. Bence anlamışsınızdır. Yeşil bakın. Yeşil. Anlamışsınızdır. Tamam. Bakın Creeper. Bunun da ayakları aynı şekilde düz böyle. Ama elleri yok. Şu sinekler de beni hep yiyor. Yüzü böyle. Yani kafası yine aynı şekilde oynayabiliyor. Evet. Ayakları böyle. Heh. Ayakları böyle. Bakın böyle oynayabiliyor. Sonra en sonunda bunlarla bir hikaye yapmayı düşünüyorum. Ya da yapmam. Bilmem ki. Evet, benim adım Creeper. Benim adım köpek. Benim adım bilmediğim kişi. Creeper'ı şimdi bakın. Böyle. Alttan bakılmış hali böyle. Böyle oynuyor. Üstten bakınca hali böyle. Yandan bakınca, diğer yandan bakınca, ters bakınca, harbiden ters bakınca böyle. Bu da ters bak. Bu da ters bakınca böyle. Bu da. Tam gösterdim. Şimdi o ana hazır mısınız? En önemli oyuncağı gösteriyorum. En önemli oyuncağı gösteriyorum. Önce bir sesini dinleyin.
Bence anlamışsınızdır. Hazır mısınız? Hazır mısınız? İşte oyunun en güçlü karakterlerinden biri. Dın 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 dım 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 dım. Warden. Arkasında bir ses sistemi var böyle. Şuradan çıkıyor. Ve aynı bunun da şöyle oynuyor. Elleri. Boynuzları var böyle. Ama boynuzları da oynuyor. Kafası yine dönüyor ama böyle şunlar gibi böyle brrr, brrr dönmüyor. Çünkü çok sert böyle. Ve diğerlerinin arasındaki farka bakın bakın. Bakın şimdi. Bak benim aralarında en sevdiğim bu. Çünkü daha bugün geldi bu. Kargoyla. Bakın arasındaki farka bakın bak. Bak. Şuna bakın. Bakın. Yani şuna bakın. Dur. Baksanıza. Yani hepsine tek atar bu böyle. Bir çarpsa. Bir de ayakları yine düz şekilde. Ayakları yine düz şekilde. Wow. Sonic patlaması.
Abant Gölü çevresi flora ve fauna bakımından da çok zengin.
Ha?
Patates kızartacağım, yiyecek misin?
Yok. Evet bakın.
Abant Gölü'nün kenarında çeşitli su bitkileriyle nilüferler bulunuyor.
Dur. Şuraya basınca böyle. Böyle farklı farklı.
Çevresi 7 kilometre olan gölde farklı bir gezi de yapılabiliyor.
Benim en sevdiğim seslerinden biri buydu. Tabii bu oyuncaktı.
Ayrıca göl çevresinde piknik, kamp, sportif olta balıkçılığı, doğa yürüyüşü, bisikletle, atla gezinti, Çepni Yaylası'ndaysa yamaç paraşütü yapabilirsiniz.
Bakın. Yani çok iyi. Şu an dur kafasını yerleştireyim. Tamam şimdi hikaye zamanı. Evet bunlarla bir hikaye yapacağız. Şunu bir kısayım. Arkadaşlar evet şimdi hikaye yapıyorum bunlarla. Şimdi bakın ben çekiliyorum. Bu yesi de ne yesi? Gel Creeper. Geldim. Şimdi amacımız Warden'ı bulmak, tamam mı? Tamam. Hadi gel Warden'ı arayalım. Beni de bekleyin. Ben de gidiyorum. Burada 3 kişi gördünüz mü? Gördünüz mü? Onları ağzını burnunu kıracağım.
Bu ses de neydi? Harbiden neydi bu? Psst, sesine benzemesin. Bence benzemez. Aynen. Şimdi dans edelim. La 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 la. Burada dans etme sesleri duyuyorum. Ama körüm. Bir şey göremiyorum. Hayır. Benim evime geldiler. Az önce Warden'ı mı gördüm ben? Aynen. Az önce Warden'ı gördün. Aynen. Göremezsin sen Warden'ı. Biz görebiliriz değil mi? Evet. Ama gördüm. Görmedin. Gördüm. Görmedin. Gördüm. Va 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 va. Konuşma sesleri. Neredesiniz? Warden gelme. Puh, puh.
Son nefesimi oğlumla birlikte vermek istiyorum.
Bu bu bu.
Sultanım.
Bu. Creeper'lara intikam.
Hünkârımız ölmedi. Şifa
Aa. Aa, Warden'ı gördüm.
Getirdim.
Warden, arkadaşımızı iyileştirebilir misin?
Büyücü kadından aldım.
Hayır, ben sizi yok edeceğim. Dur.
Korkmayın sultanım, güvenin bana.
Sen bizimle dost olmalısın.
Hayır sultanım, sultanım.
Tamam.
Yine muharrem içinde zehir
Arkadaşınızı iyileştiriyorum. Ve son.
Hünkârımız zaten ölü sultanım.
Bay bay.